Yerinde hafif bir piknik. Börekler yenildi. Çerezler, kolalar. Sütçü yeri yeni bahçemiz. Yol üstü gitti. Yol üstünü İbrahim'e sattık. İbrahim yatmaz. Cinaralı İbrahim. Buraya da talip olmasını bekliyoruz. <laughs> Bugün yoğun bugün.
Evet. Pazara
Bugün Perşembe. Bugün günlerden 21 Ağustos Perşembe. 2025 yılı. Sütçü yeri bahçemiz efendim şöyle. Çok güzel bir yerde. Konumu çok harika. Arabayla gelinebiliyor. Yolun kenarında. Kaleönü mevkii bura. Sütçü yeri diye geçiyor. Sütçü yeri mevkiinde yeni bahçemiz. Hafif bir piknik yapıyoruz orada. <clears throat> Çerezler falan filan işte. Bardaksız kola falan.